Kuru çay fiyatlarına %7,5 zam geldi. Biz de vatandaşlarımıza bu zam hakkında ne düşündüklerini ve günde kaç bardak çay tükettiklerini sorduk.
<laughs> Ne düşünebilirim? Artmamasını düşünüyorum.
Artmamalı, daha da yüksek olmalı. Yani oradaki emeğin de karşılığı verilmeli.
Evet.
Oradaki fiyatı belirleyen bir sistem var. Ne yazık ki o sisteme göre hareket ediliyor. Aslında orada yaşayanlara da bunu sormak lazım. Bu gidişle de çay üretilmeyecek gibi görülüyor. Ben 8 veya 9 bardak tüketiyorum.
Aynı şekilde.
Valla şöyle, tabi bu gıda sektörüne giriyor, bilmiyoruz. Şimdi dolarda veya euroda herhangi böyle bir afaki farklılık olmadığı için bence yani çay fiyatında da artışın olması normal bir durum değil yani. Ama işte okullar açılacağı zaman işte atıyorum işte yumurta kolisi 150 lirayken bir anda 180-200 oluyor. Efendime söyleyeyim. Yani biraz esnaf da şey yani o konuda acımasız yani. Yani normalde bu dönemlerde indirim kampanyalar falan olması gerekirken her şeye böyle ufak ufak zam yapıyorlar. Biz de buna alışıyoruz zaten. Vallahi günde ortalama yani her insan gibi böyle bir 10 falan vardır yani 8-10 bardak çay tüketiyoruz.
Nasıl değerlendirebilirim? Aylığımıza bizim %15, %17 geliyorsa söyleyecek bir şey yok. Günde kullansak 5-10 tane içebiliyoruz.
Kuru çay fiyatlarına normalde %7,5 zam geldi diyorlar ama %100 zam geldi. Yani bugün bir kilo çay nereden baksa 300-350 lira, markasına göre de değişiyor bu, 400-500'e kadar çıkan çay var. Ben bir Adıyaman'dan geldik biz buraya, depremzedeyiz. Mesela kaçak çay, o tarafta kaçak çay kullanılır. 200 liralık kaçak çay o tarafta şu an 700-780 civarında. Burada da Rize çayları olsun, paket çaylar olsun. Yani en kötüsü o da toz, içilmeyecek durumda. 380 liradan aşağı çay yok. Gıda zaten aldı başını gidiyor. Yani bir evde iki kişi de çalışsa, üç kişi de çalışsa bir evin geçinmesi çok zor. Ya önceden biz mesela hani her canımız istediğinde çay demleyen insanlardık. Şimdi bir sabah kahvaltısı. Çünkü en kötü şeker çıkmış 300 liraya. 300'den de yüksek. Çay yine öylesine. Onun için bir sabah çayı yetiyor artık. Valla o günleri yapmıyoruz biz. Uzağız. <laughs> Elimizden geldiği kadar nötr yaşıyoruz.
Çay fiyatlarına. Ben çay sevmiyorum. Ben kahveciyim. Bana sorun bunu.
Vallahi zaten her şeye zam geliyor da çok zam var. Pahalılık çok. Ben de büyük bardağından 2-3 bardak içerim.
O şöyle bardaklar var. Şöyle kulplu bardaklarla onlarla 2-3 tane içiyorum. Tabii çay Türkiye'de çay çok güzel. Hem bir de ben burada kalmıyorum. Hollanda'da kaldığım için ben izinim bitti gidiyorum ben.
Hiç ilgimi çekmiyor benim ya. Bilmiyorum ki. Ne diyeyim ben şimdi, bir şey diyemem ki. <laughs> Çok. Valla çaylar pahalandı. Gerçekten pahalandı. Bir bardak çay 25 TL. Normal ya, 7,5 zamdan normal. Bence normal. Çok değil yani %7,5. Her şeye zam geliyor. 3 günde bir zam geliyor zaten, alıştık yani.
Demek ki az idare edecek yiyelim. Çare yok. Çare yok. Başka yapacak bir şey yok. Bunu yapan adamların da aklı başında. Ne yapar? İnşallah düzelir. Sonucu iyi olur inşallah. Yapacak diyecek başka bir şey yok. Eti böyle 10-15 bardak çay içiyorum günde.
Lan Türkiye'de zam bitmedi ki ya. Bıktık o sandıktan, adamdan o sandık. <laughs> Nasıl değerlendireceğim ya? Çok zamdan o sandık ya. Ulan onu saymadım ki ya. İki kere çay içsek en az 60, 6, 7, 10 bardak geçer ya.